MasterChef'te kuliste yaşanan o büyük kavga. İlk başta Gizem ve Sezer arasında başlayan o büyük kavga alevlenince Çağatay ve Sezer arasına döndü. Çağatay sinirden bakın neler yaptı. Önce Sezer'e saldırdı, sonra araya giren insanlarla bir arbede yaşandı. Peki ama diskalifiye olacak mı? Bu kavgadan bir diskalifiye çıkar mı? Sezer ve Gizem neden birbirine girmişti? Bu kavga nasıl başladı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu kavgada Çağatay mı yoksa Sezer mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bu haftaki kavganın ilk başlama sebebi Sezer kendi tabağını tanıtırken Gizem'in yapmış olduğu yemeğe somun ekmek gibi değil şef benimki onlar gibi gayet güzel deyince Gizem bayağı bir sinirlendi ve ona terbiyesize bak nasıl konuşuyor, ben artık bunu çok fena bozacağım dedi ve olay kulise doğru gitti. Kulise gittikten sonra Gizem Sezer'e dönerek senle bir daha kesinlikle konuşmayacağım, bunu sürekli yapıyorsun, bu terbiyesizlik diye bir tepki görünce Sezer aslında Gizem'le böyle tatlı sert atışmalarına bir atıfta bulunmuştu ve komik olduğunu düşünerek bunu yapmıştı. Bu ikili arasındaki tartışmada Sezer kendini anlatmaya çalışırken Çağatay olaya müdahil oldu. Ve nasıl konuşuyorsun lan sen böyle, kızla düzgün konuşacaksın gibi biraz argo sayılabilecek şekilde laflar söyleyerek bağırarak Sezer'in üstüne yürüyünce Sezer de ne oluyor şu an, ne yapıyorsun diye bağırınca Çağatay Sezer'e saldırmaya çalıştı. Ve araya diğer arkadaşları girdi. Arkadaşım sence bu kavgada Sezer mi yoksa Çağatay mı haklı? Yorumlarda yazabilirsin. Şimdi gelelim diskalifiye olacak mı? Çünkü fragmanda öyle bir gösterdiler ki herhalde bu ikili birbirini gırtlakladı diye düşündük. Lakin bu tamamen reytingsel bir durum. Sezer'in bana dokunmayın diye bağırmasındaki tek sebep arkadaşlar araya girdiği için kavga çıkmasın diye Sezer'i de çok itip kalktılar. Bu yüzden bana dokunma dedi. Ve reyting amaçlı olaylar çekilip uzatıldı. Bu kavgada hiçbir şekilde diskalifiye olmayacak ya da iki tarafta birbirine kesinlikle vurmayacaktır. Arkadaşım sen bu kavga hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.